Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda koşul sonuç cümlelerini ele alacağız. Aslında basit bir konu, yeter ki bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyin, izleyin. Ne demek istediğimi videonun sonunda zaten anlayacaksınız. Konumuza gelelim. Bir olayın, durumun gerçekleşmesinin ancak başka bir olay ya da durumun gerçekleşmesine bağlı olmasına biz koşul sonuç diyoruz. Bunun bir cümlede ifade edilmesine ise koşul sonuç cümleleri adını vermekteyiz. Koşul sonuç cümlelerinde bir şart anlamı vardır arkadaşlar. Yani temel yargımın gerçekleşmesi başka bir olayın gerçekleşmesine bağlıdır. Eğer o başka olay gerçekleşirse benim temel yargım gerçekleşir ama o olay gerçekleşmezse benim temel yargım da gerçekleşmeyecektir. İşte bu zorunluluğa biz koşul sonuç adını vermekteyiz. Koşul sonuç cümlesinde öncelikle aramamız gereken şey temel yargının gerçekleşmesinin başka bir şarta bağlanıp bağlanmaması durumudur. Örneğin bu akşam maçta takımımız üç gol atarsa şampiyon olacak. Takımımız şampiyon olacak. Olacak ama bu neye bağlı arkadaşlar? Bu ancak takımımızın maçta üç gol atmasına bağlıdır. Yani takımımız üç gol atarsa benim temel yargım gerçekleşecek. Yani takımım şampiyon olacak. Ancak benim takımım bu maçta üç gol atamazsa maalesef şampiyonluk da gelmeyecektir. İşte bu zorunluluk durumuna, yani şuradaki temel yargının gerçekleşmesinin başka bir yargının gerçekleşmesine bağlı olması durumuna biz koşul sonuç adını vermekteyiz. Türkçemizde yer alan S S A ekleri koşul sonuç ilgisini kuran asıl ekler olarak bilinir. Bu nedenle biz koşul sonuç cümlelerini incelediğimiz zaman ilk başta S S A şart ekleri var mı yok mu buna bakmalıyız. Ancak şunu da ifade etmek gerekiyor ki ince, dikçe, dığında, mi, ama, yoksa, ancak, üzere, yeter ki ek ve ifadeleri de bir cümlede koşul sonuç ilişkisi kurmaya yeterlidir. Bu nedenle S S A eklerinden sonra gözümüz bu eklerde olmalıdır. Şimdi de örnekler üzerinden konumuzu iyice pekiştirelim. İlk örneğimiz, ödevlerini vaktinde tamamlarsan hafta sonu sinemaya gideriz. Bakın arkadaşlar, hafta sonu sinemaya gitme durumumuz var. Ancak bu neye bağlı? Bu ödevlerini vaktinde tamamlamaya bağlı. Eğer tamamlarsan gideriz ama tamamlayamazsan gidemeyiz. Müziğin sesini kısarsan komşulardan şikayet gelmez. Komşulardan şikayet gelmeme durumu neye bağlı? Müziğin sesini kısmaya bağlı. Eğer kısarsan komşulardan şikayet gelmez. Ama kısmazsan komşulardan şikayet gelecektir. Dışarı çıkabilirsin ancak akşam vaktinde döneceksin. Benim dışarı çıkma durumum neye bağlı arkadaşlar?
Akşam vaktinde erken dönmeme bağlı. Eğer erken dönersem dışarı çıkabilirim. Ama erken dönmeyeceksem, bunun garantisini veremezsem dışarıda çıkamam. Sana yardım ederim ama bundan kimseye bahsetmeyeceksin. Sana yardım etmem neye bağlı? Bundan kimseye bahsetmemene bağlı. Eğer kimseye bahsetmezsen ben de sana yardım ederim. Ancak birine bahsedecek olursan ben sana yardım edemem. Tabaktakiler bitince sofradan kalkabilirsin. Benim sofradan kalkmam neye bağlı? Ancak tabaktakileri bitirmeme bağlı. Yani dikkat ederseniz burada ince zarf fiil ekiyle koşul sonuç ilişkisi kurulmuş. Zamanında geri getirmek üzere kitapları benden aldı. Kitapları hangi şartla benden aldı? Zamanında geri getirmek üzere. Yani zamanında geri getirecekse kitapları benden aldı. Benim şartım bu. Sınavlara çalışmazsan sınıfta kalacaksın. Benim sınıfta kalmamam için ne yapmam gerekiyor? Sınavlara çalışmam gerekiyor. Bakın S S A şart ekiyle burada bir koşul sonuç ilişkisi kurulmuş. Eğer sınavlara çalışırsam sınıfı geçerim. Sınavlara çalışmazsam sınıfta kalırım. Ve bu örnekle birlikte dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım dersimizden memnun kalmışsınızdır. Eğer memnun kalmışsanız lütfen kanalıma abone olun, yorum yapın, beğenin. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.